Leyla ile denedik sonra. Barışır gibi olduk. Aynı evde yaşamaya mecburduk çünkü. Ama olmadı, yapamadık. İkimizin de unutmasına imkan yoktu ki. Şimdi konuşmuyoruz. Mecbur kalıp bir araya geldiğimiz ortamlarda bile bakmıyoruz birbirimizin yüzüne. Böyle işte. Öğrendin her şeyi. Gerçek Necla ile tanıştın. Kemal Beylerle aramızdaki mesafenin nedeni de benim yaşadıklarım. Onlar da biliyor her şeyi. Hiç affetmediler beni. Cem onlara rağmen yine de sevdi beni. Ama ne kadar affetti bilmiyorum. Evliliğimizin bir tarafında hep duruyordu çünkü yaşananlar. En ufak bir dalgalanmada hemen ortaya çıkmak için pusuda bekliyordu. Ben hep suçluydum. Hiçbir zaman aklanamadım. Yenilgiyi kabul etmemek için dönüp arkamı gidemedim. Sevmeye çalıştım kocamı. Sevdim de ama onun hak ettiği kadar olmadı hiç. Sana nasıl söyleyeceğimi bilemiyordum. Ferhunde yarattı bu fırsatı. Daha önce Leyla'nın yoluna çıktı elindeki bu kozla. Leyla hayatında yeni bir sayfa açmaya çalışırken nişanlanacağı çocuğa anlattı her şeyi. Leyla başa döndü yine. Ferhunde bunu yapmasaydı Leyla şimdi yine o adamla beraber olmayacaktı. Bizi daha fazla kullanmasına izin veremezdim. Vicdan azabım kendime yetiyor zaten. Bir de Ferhunde'nin hayatımı kemirmesine katlanamazdım.
Aslında söyledim, rahatladım. Hepsi bu kadar. Necla bu kadar işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.